Bu galiba bu deden mi? Haydi vinç.
Aa, Arkasında olan kim geliyor?
Araba. Aa, arkasında kim geliyor?
Su tankeri. Aa, su tankerinin arkasında yine kim geliyor?
Aa, iki tane otomobil, bir de araba.
Tabii. Aa, bir de maşina geliyor.
Bir de arkada kim var? Bir de arkada kim var?
Eksabatör, Monster Car ve Ninja arabası.
Bu ne? Mutlu Car.
Bu da kepçe geliyor. Bir de yolda.
Bir de bak da araç kalmadı.
Aa,
Sarı, bu sarı hep. Bu sarı ama bu
beyazlar.
Ama sarı. Aa, bu da sarı. Aa, bu da beyazlar.
Aa, bu da sarı.
Ada sen bekle. Var.
Traktör.
Ama bu bir tane daha.
Aa, arkada kim geliyor?
Evet.
Oğuz, yukarıda kim geliyor?
Aa, yukarı aşağıda kim geliyor? O özür dilerim. Pardon.
Görüşürüz arkadaşlar.